Soruda bize kısacası demiş ki e, bu doğrunun eksenler arasında kalan bölgesi bu doğrunun eksenler arasında kalan bölgenin oluşturduğu bütün bölgeyi sormuş. İlk başta bir analitik düzlem çizmemiz gerekiyor o zaman. Analitik düzlemi hemen çiziyorum. Tamam. Şimdi buraya sıfır verdiğimiz zaman burası dört. Buraya sıfır verdiğimiz zaman burası da dokuz çıkıyor. Yani y'si dokuz. X'i dört olan bir bölge. Şu şekilde tamamlanacak. Tamam, şurası dört olsun o zaman. Şurası da o zaman dört olacaksa şurayı hemen siliyorum. Bu da tamamdır. Şimdi demiş ki he, şuraya sıfır verdiğimiz zaman bu sefer on iki değil kaç? sekiz. Buraya sıfır verdiğimiz zaman da burası da altı. O zaman y sekiz, x'i sekiz, y'si altı. X sekiz yapacağız. Şöyle biraz tümledim. sekiz, y'si altı. Y'si altı. Şurayı da aldım. Tamam. Ve bunları da birleştiriyorum. Tamam. Şimdi burada bir üçgenleri bölgesine ayıracağım ki şuradan bir alanları anlayabilirim. Yani şurayı böldükten sonra şurada bir kesişim noktası var. Burayı bilmemiz lazım. X'e Y. O zaman ilk başta şunları birbirine eşitleyeceğiz. dokuz x artı dört y eşittir otuz altı. Daha sonra sorumuz kaydı. Eksi üç x eksi dört y eşittir eksi yirmi dört. Tamam, bunları topladım. Buradan altı x eşittir on iki. X'imiz de iki geldi. Herhangi bir şeyin yerine x'i ikiye koyarsak on sekiz artı dört y dört y eşittir on sekiz geliyor. Ve y'miz de dokuz bölü iki gelmiş oluyor. Yani şuraya şuraya şöyle bir e, ne yapalım? E, x'imiz iki idi. Y'miz dokuz bölü iki idi. Yani iki bölü dokuz bölü iki yaptık. O zaman bizim şuradan indirirsek şurası ikiymiş. Ve o zaman buradaki yüksekliğimiz de iki çıkıyor. Çok güzel. Ee, yüksekliğimiz burası da dört dokuz bölü iki. Şimdi bizden hem zaten şurası şu üçgen hem zaten bu üçgen, yani hepsini soruyor, sorduğu için ne yapacağız? Hepsini ayrı ayrı iki tane üçgende şeylerini bulacağız, alanlarını. Buranın tabanı dokuz. O zaman ne yaptık? dokuz çarpı dokuz çarpı iki bölü iki artı e, burası dokuz bölü iki ve tabanımız da sekiz.
dokuz bölü iki çarpı sekiz. Yani cevap e, burada dokuz artı otuz altıdan kırk altı, kırk beş birim kare gelmiş oldu. Tabi şurayı da ikiye bölmeyi unuttuk. Yani şurası dört oldu. Buraya da iki oldu ve on sekiz geldi. Orayı yanlış yapmayalım. Az kalsın gidiyordu soru. dokuz artı on sekizden yirmi yedi birim kare. Şimdi oldu. Bence güzel bir soruydu ve ben buna en az iki üç defa bakmam gerekti yani. Kafam dağılmadı. Bence bu sefer de şimdi böyle anlatınca oturduğunu düşünüyorum. Güzel bir video oldu.